Aslan sürüsü bebeleriyle akşam gezisine çıkmış, nehir kıyısında volta atıyor. Aslan tohumu olmanın verdiği özgüvenle suya giren iki yavru timsah kıskacında kalıyor. Mevzuya uyanan anneler sudaki karartılara saldırmaya başlasa da timsahı bunlar sökmez. Annenin biri kuyruğu kaptırmaktan kıl payı kurtuluyor. Derken yavrunun biri kıyıya vuruyor. Anneler çaresizce nehirdeki dalgalara saldırmaya devam ederken ikinci yavru da bir mucize gibi çıka geliyor. Günü kayıpsız kurtarsa da aslanlar nehirde kralın kim olduğunu sindirerek anlıyor. Bir Larabanga özdeyişinin dediği gibi kedi nankör, tilki kurnaz, yılan sinsi, timsah ise hepsidir.